Merhabalar. Kimya her yerde ünitesine kaldığımız yerden devam. Evet gençler, merhabalar, merhabalar. Şimdi ilaçlara başlıyoruz. Hadi bakalım. Haya, kimya her yerde, hakikaten her yerde. Ne öğrendik biz? Polimerleri öğrendik. Hayatımızın her yerinde var. Sonra temizlik malzemelerini gördük. Sabundu, deterjandı, işte diş macunu. Geçtik oradan hijyenik malzemelere, çamaşır suyu, kireç kaymağı. Oradan geçtik kozmetik ürünlere, değil mi? Neler gördük neler. Şimdi de kimya her yerde mi? Evet, ilaçlara bir bakalım. Hadi bakalım. İlaç ne işe yararmış? Bir hastalığın tanı ve tedavisi için ya da hastalıkların önlenmesi için değişik yöntemlerle vücudumuza aldığımız kimyasallar. Bunlar ilaç. Biz vücudumuza değişik şekillerde, formlarda alıyoruz ilacı, değil mi? Kimi hap şeklinde tablet, kimi şurup şeklinde, kimi iğne şeklinde, hepsinin bir fonksiyonu var. Bakalım neler öğreneceğiz şimdi. İlaçların farklı formunda olması nedeni nedir? Bence siz bunları çok iyi biliyorsunuz ama konuşalım. Hastanın doğru dozu almasını sağlamak. Tabii doğru doz çok önemli. Etken maddenin emilimini dağılımı sürecine ayarlamak. İlaçtan alınan yanıt miktarını ve yanıt süresini de ayarlamak için kullanılır bu e, formlarının farklı olması. Etken madde için uygun çözücü ya da taşıyıcı ortamı sağlamak için. Bu arada eczacı olmak isteyeniniz var mı? Varsa bu konu size eminim çok cezbedecektir. İlacın kötü tadı ya da kokusunu maskeleyelim. Peki, işte şuruplar çocuklar için özellikle bu işe yarıyorlar. İlacın kötü tadını ya da kokusunu almaya çalışıyor o şuruptaki malzemeler. Hasta için uygulama kolaylığı sağlıyor. Etken maddenin raf ömrünü uzatmak için bazıları kullanılıyor. Etken maddenin midedeki asidik ortamdan etkilenmesini önlemek için asit düzenleyici şeyler katıyorlar ilaçlara. Mideyi ilacın etkilerinden korumaya çalışıyorlar. Kimi ilaçlar böyle kapsüllerle biliyorsunuz satılıyor. İlacın olası yan etkilerini azaltmaya çalışıyorlar. Bir de katı sıvı yarı katı formlarda kullanılıyor. Mesela merhem gibiler falan yarı katı formdalar. Peki, burada soru var. Neden farklı formda üretilmesine ait bir sebep değildir? Doktorun doz ayarlaması yapabilmesi için farklı formlarda olmalı değil mi ilaç? İlacın emilim dağılım gibi özelliklerin ayarlanmasında işe yarar. İlacın yan etkilerini azaltmasında, yani burada işe yarar mı? Bir, bir dursun. İlacın kimyasal özelliklerinin değiştirilmesinde, hayır. O zaman yan etkiyi azaltabilir farklı formda kullanmak. Tamam, bu mantıklı. Hasta için kullanım kolaylığı sağlar. Tabii ki. Denizli diyoruz ya. Yani değil mi arkadaşlar? Evet, siz de Denizli diyorsunuz.
Pekala. İlaç formları, ha, hapla başlayalım. Şimdi hap nasıl bir şey gençler? Bakın burada tableti var, kapsülü var, bir de drajesi var. Hap deyince aklıma üçü de gelecek. Hangi haldeler? Katı. Yutulur, kimileri çiğnenir, kimileri dil altında eritilir. Özellikle kalp ilaçları dil altında eritilir. Suda çözünür kimileri. Suda çözünenler hangileri bilirsiniz? Böyle C vitamini olanlar vardır. Suda, suya atınca böyle kabarcıklar çıka çıka çözünürler. Tablet formunda etken madde bir dolgu maddesiyle birlikte sıkıştırılmıştır. Böyle preslenerek oluşuyor bunlar fabrikalarda. Kapsül formunda şurada etken madde midede ya da ince bağırsakta eriyebilen bir kapsülün içindedir. Hı hı. Draje formunda da hapın acı tadını gizlemek ya da midede çözülmesini önlemek için dışı şekerli bir e, kaplamayla kaplanır. Haplar yeterince suyla birlikte yutulmalıdır elbette. Tamam, şurup formuna bakalım. Hangi halde şuruplar? Sıvı. Hatta şurubu yazar çalkalayıp da içiniz çünkü süspansiyondur genellikle birçoğu. Yani katı sıvı heterojen karışımıdır. Neyse, ağız yoluyla aldık. Şeker oranı yüksek. Niye şeker oranı yüksek? Mikroorganizmalar üremesin diye. Evet. Tablet yutmakta zorlanan hastalar ve küçük çocuklar için kullanımı uygundur. Evet. Emülsiyonu, süspansiyonu, farklı formları var bunların arkadaşlar. O yüzden çalkalıyoruz. Evet. İğne. Aa, benim rahmetli babaannem iğne modunu çok severdi. İlaç dedim mi ona iğne vereceksin. Çünkü <laughs> hap yutma, yutamazdı. Boğazından bir türlü geçiremezdi. Nefret ederdi hap yutmaktan. Kimileri iğne seviyor. Kimileri de iğneden çok kaçıyor, korkuyor falan. Sıvı formda bulunur. Bir enjektör yardımıyla uygulanır. Sterildir. İlaç ampul denilen cam bir tüpte saklanır. Kas içine, deri altına ya da damar içine uygulanabilir. İğnenin ne gibi önemli özelliği var? Vücuda hemen tesir ediyor gençler. Ha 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 bak, dolaşıma en hızlı geçen ilaç formudur. Hasta kendisi uygulayabildiği gibi sağlık çalışanı tarafından da uygulaması gerekebiliyor. İğne modunu. Umarım iğneden korkmuyorsunuzdur, değil mi? Gerektiğinde vallahi iğneler iyileştirici olabiliyor. Merhem. Hmm, merhemler böyle yarı katı formdadır. Evet, evet. Deri üstüne sürüyoruz. Deri onu emiyor. Su oranı fazla olanlara krem diyoruz. Yağ oranı fazla olanlara merhem diyoruz. Bilir miydiniz bu ayrıntıyı? Bence bilmiyordunuz. Ben de son yıllarda öğrendim konuyu anlata anlata. Ben bilmiyordum açıkçası. Su oranı fazlaysa onun adı kremmiş. Böyle yağlı yağlıysa merhem. Peki. Ee, yağlı ve koyu kıvamlı olanlara da pomat deniyormuş. Tamam. Eczacı olmak isteyenler bu işi bilir. Peki.
E, sorular var. Bunları yaparsınız ya. Geçiyorum. Ha şuna bakalım. Kesinlikle şeker ya da tatlandırıcı madde hangileri içerir? Krem? Yok canım. Pomat? Draje kesin. Şurup kesin bence. Cevaba bir bakalım. İki tanecik. Evet, doğru. Geçtik. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının ne gibi zararları olabilir? Mesela diyorlar ki e, ben bir ilaç kullandım, benim başımın ağrısını bir geçirdi, of süperdi. Hemen komşusu bunu duyuyor, ben de alayım, bana da iyi gelir diyor. Ne kadar yanlış değil mi? Çünkü ilaçlar kişiye özgüdür. Doktor kontrolü altında olmalı. Yani bir okuyalım bakalım ne diyor bize Aydın Yayınımız. İlaçlar uygun hastalığın tedavisi için doğru ve yeterli dozda doktor tarafından belli bir süre için veriliyor hastaya ve de reçeteyle. Bilinçsiz kullanırsak ne yapıyor bu? İnsana, çevreye, yol zararlı yani. Ülke ekonomisine zarar görmesine neden oluyor. Alıyorsun ilacı, bir tane içiyorsun, iki tane, aa bu bana olmadı deyip atıp çöpe atıyorsun ya da kaldırıyorsun onu bir yere. E, ülke ekonomisine zarar çünkü biz onların birçoğunu dışarıdan ithal ediyoruz maalesef. Sağlığımıza zararları, yanlış ilaç kullanırsak, yanlış dozda alırsak hastalığımız ya iyileşmiyor ya da başka sorunlar çıkarıyor. Biliyorsunuz birçok ilaçların yan etkileri var maalesef. Karaciğer, böbrek gibi organlar gereksiz yere yorulur. Evet. Yanlış yöntemle uygulanan ilaçlar yeni sağlık sorunlarına yol açarlar. Gereksiz antibiyotik kullanımı sonucu mikroorganizmalarda direnç gelişir. Evet. Bir ara bundan on beş yıl önce falan o kadar çok antibiyotik kullanıyordu ki insanlar. Böyle e, hemen bir yeri ağrıdı, hemen bir hastalandı, grip oldu vesaire. Hemen doktora bile gitmeden eczaneye gidip hemen bir antibiyotik alıyorlardı. Ve o zamanlar antibiyotik reçetesiz satılıyordu tabii. Ve ne oluyordu biliyor musunuz? İnsanlar antibiyotik içe içe e, vücudu bağışıklık e, sistemini çökertiyordu. En ufak bir hastalıkta antibiyotik içse bile işe yaramıyordu artık. Dolayısıyla bu gibi ilaçlar sık sık kullanılmamalı. Kesinlikle doktor önermesi lazım. Günümüzde zaten doktorlar da bu antibiyotikleri çok az öneriyor. Yani çok lazım olursa öneriyorlar artık. Yani nihayet. Çevre sağlığına etkileri. Bilinçsizce çöpe atılan ilaçlar toprağı, suyu kirletir arkadaş, net. Kimyasal dolu çünkü. Ülke ekonomisinde ne gibi etkileri var? Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden gerçekleştiği için gereksiz kullanılan ya da çöpe atılan her ilaç ülke ekonomisine zarar verir.
Yani bunlara cevabı siz vereceksiniz, yapabilirsiniz. Geçiyorum. Efendim, gıdalara bakalım hemen. Geldik gıdalara. Gıdalar doğal gıda ya da yapay gıda olarak göreceğiz neler var. Doğal gıda üretiminde hiçbir kimyasal katkı maddesi bulunmayan, ah keşke nerede? Neyse, herhangi bir işlem uygulanmadan tüketilen gıdalara doğal gıda denir. Şimdi şuraya da görüyorsunuz soğanlar, işte kırmızı e, turplar var, biberler, yeşillikler değil mi? Bunların hepsi doğal olmasını bekleriz. Ama ne yapıyor köylülerimiz maalesef? Basıyorlar yapay gübreyi, basıyorlar ilaçları, kimyasal ilaçları. Biz de doğal diye alıyoruz. Mu acaba? Doğal mı? Ah ah gençler, evet. Doğala dönmek zorundayız. Başka çaremiz yok ama ben onu biliyorum kesinlikle. Neyse, hele hazır gıdalara gelelim. Bu paketlenmiş gıdaların içinde neler var neler. Bir kere raf ömrünü uzatmak için tadını, böyle tadı damağımızda kalsın, kokusunu, rengini, kıvamını gibi özelliklerini değiştirmek için katkı maddeleri ilave edilmiş gıdalara biz hazır gıda diyeceğiz. İçinde bak nasıl neler katıyorlar gençler. O cipslerin falan içerisinde e, duymuşsunuzdur Çin tuzu denilen maddeler var. O kimyasallar bize bağımlılık yapıyor. Daha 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 istiyoruz. Daha da alıyor, almaya çalışıyoruz. Çünkü niye? O tadı arıyor dilimiz, damağımız. Uzak durmalıyız. Hangisi hazır gıda değil? Çikolata, <laughs> tarla domatesi, konserve, tarla domatesi. Evet. Geçtim. Koruyucular hazır gıdada mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek amacıyla katılırlar. Evet, evet, evet. Mesela e, senin evde yaptığın bir hazır gıda diyelim ki reçel yaptın ve de ağzını çok sıkı kapatmadın falan uzun süre durmaz. Ama e, şeylerde marketlerde o çok uzun süre dursun diye ona mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek amacıyla kimyasal koruyucu katıyorlar. Bu raf ömrünü uzatıyor tabii ki. Alerjik reaksiyonlardan kanserojen etkiye kadar geniş bir zararlı etki alanı var bu koruyucuların maalesef. Renklendiriciler. Mesela diyelim ki sen bir evde kurabiye yaptın. Onu kaç ay saklayabilirsin? Düşünsene bir ay, iki ay, üç ay sakladın. Ama ama git bakayım paketli gıdanın e, kullanım son kullanım tarihi neredeyse iki yıl yazıyor. İki yıl boyunca o gıda onun içinde Duruyor. Ya bunun sebebi koruyucular gençler ya, almayın lütfen almayın. Hazır gıdanın dış görünüşünü güzelleştirmek için kullanılır. Renklendirici, doğalı da var, yapayı da var. Yani kanserojen etki de yapar, alerjik etki de yapar. Bu kanserojen etki biliyorsunuz hemen çıkmıyor ortaya. Sen yiyorsun, yiyorsun, yiyorsun. Yıllar sonra senin vücudun artık yeter ya diyor. Yeter artık, kanser hücreleri çoğalmaya başlıyor. Ne gerek var değil mi? Ne gerek var? Yani hazır paketli gıdaları mümkün olduğunca uzak duralım. Biliyor musunuz? Ee, geçen sene öğrenmiştim. Türkiye'de tam dört bin çeşitte abur cubur var. Yani paketlenmiş gıda var. Düşünsenize yüz çeşit değil, iki yüz çeşit değil, dört bin çeşit. Çok kötü bir pazar, çok kötü bir e, şey maalesef. O üç harfli marketler bunları doldurarak, bu, bu abur cuburları doldurarak ya da büyük marketler insanlara kötülük ediyorlar bence. İnsanlar da almasın değil mi? Neyse, emülgatörler. Neydi emülgatörlerin görevi gençler? Ortamı homojenize etmeye çalışıyordu. Nasıldı? Suyla yağı karıştırmaya çalışıyordu. O yüzden polar ve apolar uçları var bunların. Ee, yağlı kısımlarla sulu kısımların karışmasını sağlıyor. Hazır gıdanın homojen bir görünüme sahip olmasını sağlıyor tabii ki. Kıvamını ayarlıyor. Alerjik reaksiyonlarına eh neden olsun. Tatlandırıcılar. Ah o tatlandırıcılar. Sadece şeker olsa basit şeker tamam. Ama ne tatlandırıcı katıyorlar içerisine, neler neler. Bağımlılık yapıcı malzemeler özellikle gençler. Neyse, hazır gıdanın tadını, kokusunu, aromasını değiştirmek için kullanılırlar. Doğal tatlandırıcılar glikoz, fruktoz, sakkaroz gibi karbonhidratlar. Bir de yapayları var. Özellikle bir ara diyetisyenler çok kullanıyordu. Ay sakarin kullanın efendim, sıfır kalori. Bunlar bağımlılık yapıyor. Bunlar vücudumuzun istemediği tatlandırıcılar. Bu tatlandırıcı vücut e, çözemiyor, ememiyor, kabul etmiyor. E, yani ve sen onu zorla veriyorsun vücuda. Siklamat, aspartam, asesülfam potasyum gibi türler gıdalarda var. Diyet gıdalarda özellikle. Sakkarozdan yüzlerce kat tatlıdırlar. Tadı öyle çok tatlı gelir ancak kalori değerleri çok düşüktür. Yapay tatlandırıcıların fazla tüketimi de ishal yapıcı etki yapabilir. Daha burada yazmamışlar yan etkilerini. Ben çok ciddi biliyorum bu yan etkilerini. Bu yapay tatlandırıcıları gençler asla kullanmayın. Ay ben diyet yapıyorum hocam, işte kilo vermeye çalışıyorum. Bakın sıfır kalori, çok düşük kalori. Sakın sakın, vücudunuz istemiyor bunları.
Evet. Heh, mısır şurubu yani glikoz fruktoz şurubu. Mısır nişastasından kimyasal yolla elde ediliyor. Baklavacıların birçoğu da vallahi mısır şurubunu maalesef kullanıyor. Sakkarozdan da daha ucuz. Oh, hazır gıdalarda yaygın olarak kullanıyorlar. Vücudun şeker metabolizmasını bozuyor. Şeker hastalıklarına sebep oluyor. Endokrin rahatsızlıklarına sebep oluyor. Ah ah ah, ah insanoğlu kendi eliyle kendini zehirliyor maalesef. Neyse efendim, <laughs> ben bu konularda çok etkileniyorum. Ee, sizin hoşgörünüze sığınıyorum. Bu soruları <laughs> güzelce çözün diyorum. Ee, pastörizasyona geçelim. Evet. Şimdi. Pastörizasyon ne demek? Özellikle sütlerde falan. Gıda içindeki zararlı mikroorganizmaların büyük bir kısmını öldürüyor. Pastörize etmek bu demek. Aynı zamanda faydalı mikropları da, faydalı mikroorganizmaları da öldürüyor pastörize işleminde. Isıl bir işlem çünkü. Nasıl bir işlem bakın. yetmiş iki derecede on beş saniye, on beş saniye kısa bir süre yani bekliyor ya da altmış üç derecede otuz dakika bekliyor. Şimdi altmış üç derecede otuz dakika bekleyince L T L T şeklinde uygulanıyor. Yazar süt kutularının üzerinde. Ya da on beş saniyede yüksek sıcaklıkta kısa bir süre bekleyince de H T S T yazar üzerinde. Yani nasıl bir pastörizasyon olduğunu belirtirler. Raf ömrünü uzatır bu. Niye? Çünkü sütün içindeki mikroorganizmaları öldürdü. Sütü bozan yapıyı öldürdü. Ee, en az etki edilmesi amaçlanır diyor doğal yapıya. Pastörize sütü kullananlar eminim çoktur. Çünkü niye hocam? Steril. Çünkü mikroplar yok içinde, ölüyor falan. Ama faydalı mikroorganizmaları da öldürüyor. Yani tartışılır onun ne kadar sağlıklı olduğu o yüzden. U H T işlemi var bir de sütlerde falan bakalım. Çok yüksek sıcaklık anlamına geliyor. Ultra high temperature. Özellikle süt için uygulanan bir yöntemdir. Zararlı mikroorganizmaların bu tamamını yok ediyor gençler U H T. Bakın şimdi. Pastörizasyon ne yapıyordu? Zararlı mikroorganizmaların büyük kısmını yok ediyordu. Ama U H T hiçbir mikrop bırakmıyor. Tamamen öldürüyor. O yüzden sütler, süt kutularına dikkat edin. Marketlerde, dolaplarda bile saklanmıyor. Normal oda sıcaklığında sakla dur, duruyor. iki ay, üç ay kullanım süreleri var. Hadi sen diyelim ki köyden aldığın sütü kaynattın. Onu şöyle oda sıcaklığında bir gün beklet. Hadi iki gün beklet. Bozulur, bozulur. Ama bu sütler bozulmuyor. Niye? İçinde bir tane bile mikroorganizma kalmıyor çünkü.
Evet efendim, geçelim. Kaç derece ısıtıyormuşuz bakın. Aa, nerede kaldım ben? Elim nereye değdi? Heh, buradayız. yüz otuz beş derece, yüz elli derece gibi, bak çok yüksek. Biraz önce pastörizasyonda en fazla yetmiş iki dereceye ısıtıyorduk. Şimdi yüz elli derece gibi sıcaklıklarda bir iki saniye hemen uyguluyorlar, sonra hızlıca soğutuyorlar. Raf ömrünü pastörizasyona göre çok daha fazla uzatıyor bu U H T'ler. Evet. Ee, böyle bir soru var. İki ayrı süt ürünü var. B büyük A. Bunu yaparsınız ya. Anlattık. Geçeceğim. Hazır gıdaları seçerken nelere dikkat edelim? E hadi dikkat edelim, buyurun. Bakalım ne yapacağız? Bir kere etiketlerini okuyalım. Evet. Artık etiketlerin e, yazımını biraz büyüttüler. Okunabiliyor bence. Ben okuyorum açıkçası. Üretici bilgileri, üretim tarihi, son tüketim tarihi, besin değerleri için bilgileri bakabiliriz. Açıkta satılan, üreticisi belli olmayan ürünleri satın alınmamalı diyor. Yani güvenmediğin bir yerden bir şey alma arkadaş, açıkta satılan. Ambalajı yırtılmış ürünleri satın alma. Saklama koşullarına uygun saklanmayan ürünleri satın almayalım. Oda sıcaklığında satılan süt ürünleri satın alınmamalıdır örneğin diyor. Ya ama oda sıcaklığında satıyorlar valla. Son kullanma tarihinin geçmemiş olduğuna dikkat edelim. Donmuş ürünler alışverişin sonuna doğru alınsın ki hani çözülmesin eve gidene kadar. Kutusu kapağı şişmiş konserve ürünlerini satın almayalım çünkü bozulurlar. Evet. Onu böyle gençler ya işte. Yani kimya her yerde mi? Hakikaten her yerde. Kimyayı öğrenelim mi? Sonuna kadar öğrenelim. Eşit ağırlığı seçeceksen de öğren bu konuları lütfen. Çünkü hayatın için çok önemli. Yenilebilir yağ türlerine geliyoruz. Onu da bir sonraki videoya saklayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.